Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Aytaş. Mehmet, YouTube'daki Mehmet A TV'nin kurucusu ve yöneticisi. Bugün sizlerle online oyun oynayacağız. Zaten online oyun başlık altında birçok online oyun oynayacağız. Şimdi oynayacağımız oyun ise Legend Online. Güzel bir oyun. Ben biraz oynadım ama videoyu çekmek istedim, sizlere de sunmak istedim. Belki bu oyunu oynayanlar var ama daha oynamayanlar da var. Legend Online'a Google'dan hiçbir indirme yapmadan kaydolup çok rahat bir şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Girebiliyorsunuz. Ben bunu sistemde de size çok rahat bir şekilde açıklayacağım. Evet, burada savaşçı var. Büyücü var. Büyücünün erkeği kızı. Yaycı var, erkek kız. Ben savaşçı olacağım arkadaşlar. Oynayalım. Evet, tezgah oldu. Bu sizin için de benim için de iyi oldu. Yes. Evet. Şu anda oyunumuz var. Okumayacağım. Devam için tıklayın diyor. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi görevleri yapmak için buraya tıklamanız yetiyor arkadaşlar. O sizi görev bölgenize götürüyor. Sesi indireceğim arkadaşlar, merak etmeyin şimdi. Oyun sesini kısacağım. Hatta çok kısacağım arkadaşlar. Sese gerek yok. Normal Metin 2 grafiklerinde ses zaten. Müziği kısacağım. Özel yani şuradan kapatsaymışım ya. Dur, pardon. Evet. Arkadaşlar görevi yaptık. Görevi gönder diyoruz. Evet, anladım. Şimdi arkadaşlar görevi yapmak için dediğim gibi buraya tıkladığınız zaman yeni görevimiz diyor. Zaten bu gösteriyor ama neyse tıklayalım. Yeni görevimizi şu anda yapacağız. Mevcut. Yani ne diyor? Yolları temizle. Evet, beceri. Zaten oyun kendisi anlatıyor ama ben gene de video çekmek istedim açıkçası.
Evet. Bu ayılar kolay. Ben de zor bölümlerde değilim arkadaşlar. Benim bu başka bir app'te oynadım. Başka bir serverda üyelik aldım. Yolları temizleyelim. Bu görevi de birazdan yapacağız. Şimdi arkadaşlar, oyunumuz kısa sürecek. Anlatımı da kısa sürecek. Şehir kurup şehrin nasıl geliştirdiğini, askerleri nasıl geliştirdiğine kadar size göstereceğim. Fazla zaman geçmese. Bunları size göstereceğim. Yani kullanmayı. Evet. Ondan sonra Legend Online'ı bir daha açmayalım üzere kapatacağız. Çünkü çok kolay bir basit bir oyun, internetten oynanıyor. Evet, görevi gönder. Şuradan da gönderebiliriz. Görevi gönderelim. Ana kızı kurtar. Pardon, kızı kurtar. O oyunun ana şeyi. Şimdi gene görevimize gitmek için oraya tıklıyoruz. Neydi? Yardım edin. Evet. Büyük bunlar geç. Geç geç. Yes, bizim adam geldi. Şimdi bir ton bunlar konuşacak. Geç bunları. Bunlar konuşmayı siz yapabilirsiniz. Ben konuşmayayım. Evet, bunlar tek tekle alıyorum. Evet. Yani bunların size fazla bir şey olmaz ama bunlar oyunun en başı. Bunlar oyunun tanıtımı gibi düşünün. Tez bitsin bu. Neden bir daha vuruşluk yok da. Evet. Yeni bir bize şey verdi. Beceri verdi. Becerilerimizi de aynı Metin 2 gibi oradan kullanıyoruz. Yani, evet. Şimdi biz yazıyı geçeceğim ama biz bu kızın devleti boğalar tarafından esir alınıyor ve siz o devleti kurtarıyorsunuz ve siz devletin lordu oluyorsunuz. Yani en yetkili kişisi oluyorsunuz. Sizi yani lordsunuz, yani oranın başbakanı, cumhurbaşkanı gibi düşünün. Savaşıyorsunuz, önünüze gelen zorlukları yok etmeye çalışıyorsunuz. Altın ocakları falan filan derken sonranın hakimiyeti altında oluyorsunuz. Siz evet, burada da özelliklerimiz kendi avatarımızın, oyuncumuzun özellikleri yer alıyor. Takacağı eşyalar, çanta yani ekipmanları yer alıyor. İlerlemeye devam edelim. Şimdi köyü göstereceğim ve oyunumuza son vereceğiz arkadaşlar.
VC'ler de gibi atılmıyor burada arkadaşlar. Siz en çok Metin 2 biliyorsunuz herhalde. Böyle teke tek bir server açılıyor. Bir bölümde savaşınızı yapıyorsunuz. Bu online oyun sizden başkaları da var, arkadaşlarınız da olacak. Arkadaşlar evet VC de atabileceksiniz. Ama VC'ler de aynen böyle dediğim gibi bölümlerde atacaksınız. Bir an önce gidelim şuraya. Evet arkadaşlar, yani uzun sürecekse ben oyunu doldurup size şeyi göstermeyi isterim. Evet, herhalde öyle bir şey yapacağım da. Bir dakika. Çok kolay bir oyun arkadaşlar. Evet, görevimiz tamamlandı. Oyunumuz gerçekten de kolay. Bu neden çekiyorsun kolay olduğuna rağmen diyorsanız, bazıları gerçekten de bu oyunu bile hani oynayamaz. O kolay ama tereddüt eder diye düşündüm. Dedim çeksem ne olur? Çekelim. İşte bu ülkeyi istila eden boğa balığı. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Birazdan ülkeyi ele geçeceğim. Sonra göreceksiniz ama bu VC'yi